Merhaba arkadaşlar. Öncelikle YouTube kanalımıza hoş geldiniz diyorum bir kere daha. Gösterdiğiniz ilgi için de çok teşekkür ediyorum. Yazdığınız mesajları okuyorum ve çok memnun oluyorum. Videoların altına sorularınızı yazabilirsiniz. Elimizden geldiğince o soruları da cevaplamaya çalışacağız. Bu arada abone olmayı da unutmayalım lütfen. Bu kanalın yaşaması için de buna ihtiyaç var. Bugün çok sorulan bir soruyu size anlatmak istiyorum. 10 yıl yani 3600 günle nasıl emekli olunur? Bunu anlatacağım size. Bu tabii belli bir süre çalışmış, biraz prim biriktirmiş, daha sonra da çalışma imkanı bulamamış insanlar için ideal bir sistem. Biz buna kısaca kısmi emeklilik diyoruz. Yani bir tam emeklilik var. Yaş, yıl ve prim şartını tamamlayıp emekli olmak. Bir de kısmi emeklilik, yani belli bir primle emekli olmak. Bu da 9 Eylül 1999 tarihi burada çok önem kazanıyor. 9 Eylül 1999'dan önce sigortalı olmuşsanız, yani 9 Eylül 1999'dan önce ilk kez işe başlamışsanız sizin artık 3600 günle yani 10 yıl çalışarak emekli olma imkanınız var demektir. Tabi burada 3 şart var. Erkekler için 15 yıl, 3600 gün ve 55 yaşı tamamlamak. Kadınlar için ise yine 15 yıl, 3600 gün ve 50 yaşını tamamlamak gerekiyor. 15 yıl süre ilk sigorta olduğunuz tarihten bugüne kadar geçen süre olduğu için 9 Eylül 1999'da son tarih olduğu için 15 yıllık süre tamamlandı herkes için. Bundan sonra sizin tamamlamanız gereken tek şey 3600 gün, yani 10 yıl prim yatıracaksınız ve erkekler 55, kadınlar 50 yaşına gelmiş olacak. Bu üç şarttan hangisi en son gerçekleşmişse ona göre de yaşınız belli oluyor, emeklilik yaşınız. Emeklilik yaşı 54'ten başlayıp kadınlarda 58 yaşa kadar çıkıyor. Erkeklerde de 60 yaşa kadar çıkıyor. O yüzden eğer daha az priminiz varsa, bunu 3600 güne tamamlama imkanınız varsa kısmi emeklilik imkanından faydalanabilirsiniz. Burada tabii askerlik borçlanmasıyla, doğum borçlanmasıyla ve isteğe bağlı sigorta ile 3600 günü tamamlamak da mümkün. Şimdi tabii burada akıllara şu soru gelebilir. Ben 9 Eylül 1999'dan sonra sigortalı olduğum diyorsanız bu sefer de kısmi emeklilik var tabii ama şartlar biraz farklılaşıyor.
Bu sefer de 25 yıl ve 4500 günü doldurmak gerekiyor. Kısmi emeklilik 99'dan sonra farklılaşıyor. 99'dan önce de 3600 günle emekli olabilirsiniz. Bu konuda sormak istediklerinizi videonun altına mesaj olarak sorabilirsiniz. Biz bir sonraki videomuzda ya da mesaj olarak size bunun cevabını veririz. Ama tekrar şartları hatırlatalım. 15 yıl, 3600 gün, kadınlar için 50 yaş, erkekler için 55 yaş tamamlanmışsa artık siz de 10 yılla kısmi emekli olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Herkese mutlu bir gün diliyorum.